Ah, uyuyakalmışım. Kalkayım. O hal ne? Hemen buraları toplamam gerek. Hemen buraları toplamam gerek. Tozunu da almam gerek. Of, çok işim var. İlk önce tozunu almaktan başlayayım. Ya da toparlamaktan. İlk başta toparlayayım. Alalım. Katlayalım. Yerine yerleştirelim. Şuradaki kenara yerleştirebiliriz. <laughs> Şimdi buradaki taytımı da alayım. Bunu da katlayalım. <laughs> Biraz kötü oldu ama neyse. Bunu da koyalım. <laughs> Tişörtümü alalım. La la la. La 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 la. Bunu da yerine koyalım. Bunu alalım. Katlayalım. Yerine koyalım. Burada da varmış. Bunu da alalım. Yerine koyalım. Aa, burada buralar var. Buraları da toplamam gerek. Şu ayakkabımı buradaki rafıma, şuradaki tarağımı da buradaki yerine koyabilirim. Ayakkabılarım da orada dursun. Sıra geldi şuradaki şu örtüyü toplamakta. Böyle katlayalım. Böyle katlayalım. Böyle katlayalım. Burada durabilir. Çok iyi oldu. Şurayı şöyle şöyle. Oldu. Şimdi etraftaki tozları almam lazım. Ay neredeydi? Heh, banyo. Bu bezi alalım. Etrafı temizleyelim. Yatağımın üst rafını. Ay bez düştü. Alalım. Geri. Geri koyalım. Hop.
Öbür tarafını da. Tamam. Şimdi oldu. Bizi gidip yerine koymam lazım. Sonra yıkarım. Çok yoruldum. Birazcık televizyon izleyebilirim. Televizyon açalım. Evet, televizyonu açtım. Biraz oturup dinleneyim. Biraz oturup dinlenmem lazım. Ah, çok yoruldum. Çok yorulmuştum. Birazcık dinleneyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.